Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamaya göre koronavirüs nedeniyle 263 kişinin daha hayatını kaybettiği açıklandı. Maalesef korona nedeniyle 263 can daha aramızdan ayrıldı. Hayatını kaybeden 263 kişiye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Test sayısı 440.183, vaka sayısı 70.355, vefat sayısı 263. İyileşen sayısı olarak ise 91.164 rakamı açıklanmış durumda Bakan Koca tarafından. Yatak doluluk oranı %55.6, erişkin yoğun bakım doluluk oranı ise %71.5 olaraktan ifade edildi. Hem vaka sayıları hem vefat sayıları ciddi seyrini korumaya devam ederken kurallara uyalım çağrıları da yapılmakta. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.